Merhaba arkadaşlar. Arkası çok güzel görünen telefonumla e, bugün S S almayı göstereceğim sizlere. İnternette pek bulamadım. M otuz bir S ile S S nasıl alınıyor, screenshot'ı nasıl yapıyoruz. Normalde şöyle yapıp ekrana tıklayınca burada ekran fotoğrafını al çıkıyordu benim daha önceki telefonumda. Yan tuş ayarları dedim, bilmem ne dedim ama çok farklı şeyler çıktı karşıma. Ee, o şekilde alınamayacağını keşfettim. Şöyle göstereyim size de. Yan tuş ayarlarını tıklayınca çift basın diyor. Kamerayı hızlı başlat, başlat diyor. Bilmem ne diyor. O şekilde alınmıyormuş. Şimdi nasıl alındığını, nasıl keşfettiğimi söyleyeyim. Elinizin şu kısmını telefonun ekranına değdirerek sağa, ben size doğru sola oldu gerçi. Sağa veya sola doğru çekiyorsunuz. Hangi ekranda olursanız olun. Ee, mesela Play Store'a girelim. Şöyle yaptım. Aldı. Hmm, başka ne yapalım? Facebook'a girelim. Şöyle yaptım, aldı. Gayet güzel. Aldıklarınız da şurada, aldığınız an şurada görebiliyorsunuz. Tıkladığınız an orası açılıyor zaten. Bunlar benim az önce aldığım S S'ler sırayla gördüğünüz gibi. Peki S S'ten S S alınıyor mu acaba? Onu evet, S S'ten de S S alınıyor hızlıca. Hani acaba nasıl alınıyor diye telaş etmenize gerek kalmıyor. Hatta şöyle hemen alayım. Alanın ekranı da şuradan açayım. Kaydırayım şöyle. Aynı ekranı gördüğünüz gibi bir sürü S S aldı. Ağırlığı dışında telefondan çok memnunum. Hepinize tavsiye ederim. <laughs> İyi akşamlar. Hoşça kalın.